Herkese selam arkadaşlar. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biraz magazin yapacağız. Müge Anlı bugün programı açarken evleneceğini duyurdu ve eşinin de devlet memuru olduğunu söyledi. Şinasi Yüzbaşıoğlu arkadaşlar, ismini de verdi. Tabii Müge Anlı'nın seveni çok olduğu için eşi ne iş yapıyor, nasıl birisi, eşi kim araştırmaları, soruları peş peşe patladı. Twitter'da şimdiden gündem olmuş durumda zaten. Birçok da ulusal kanalda bununla ilgili haber yapılıyor. Şinasi Yüzbaşıoğlu arkadaşlar İstanbul Emniyet Asayiş Şube Müdürlüğü'nü yönetiyor arkadaşlar. Yani şube müdürü bu arkadaş. Müge Anlı da iyi bir insan, kalbi temiz. Yani kendisi de zaten kariyerli, meslek sahibi bir insan. Kendisi gibi meslek sahibi, kariyerli bir polis memuruyla, asayiş şube müdürüyle hayatını birleştiriyormuş. Biz mutluluklar dileriz. Cuma günü de evleneceğini duyurdu zaten Müge Anlı. Allah bir yastıkta kocatsın diyelim arkadaşlar. Biz son dakika videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.